Evet sevgili dostum, bugün çok mutluyuz, bugün çok huzurluyuz. Sözcük türlerinin son videosuyla beraberiz. Sözcük türlerini bitirdik, sözcük türlerinin sonuna geldik. Evet, doğru bildin. Bu videoda edat, bağlaç ve ünlemi göreceğiz. Sözcük türlerini noktalayacağız. Lütfen deli gibi soru çöz. Bu sene mutlaka buradan bir soru gelecek. Adım gibi eminim. Adım nasıl emekse, bundan nasıl eminsem buradan bir soru çıkacağından da o kadar eminim. Lütfen çalış dostum. Edat, bağlaç, ünlem. İsimler, sıfatlar, zamirler, zarflar. Bunlar çok önemli. Mutlaka soru çıkacak bir yer. O zaman ben çok uzatmayayım, videoya geçeyim. Sen de çok uzatmadan videoyu dinle. Güzelce git soru çöz. Videoyu beğenirsen lütfen like atmayı unutma, yorum yapmayı unutma. Abone değilsen lütfen abone ol. Şu Emek hocanı da biraz motive et. Ben o kadar uğraşıyorum. Lütfen sen de birazcık bana destek ol dostum. Hadi başlıyorum ben o zaman. Gel. Edat, bağlaç, ünlem. Bak, buradaki yaşlı teyzemizin adı Edat olsun. Buradaki yaşlı amcamızın adı Bağlaç olsun. Buradaki heyecanlı, şaşırmış, o yapan çocuğun ismi de Ünlem olsun. Bak, bir şeye dikkat ettin mi? Bağlaç ikisini birbirine bağladı. Bak, ikisinin arasına girdi. Bağlaç ikisinin tam ortasında. Bak, ikisini de kucaklıyor. Üçü birbirine bağlanıyor bağlaç sayesinde. Görüyor musun? Ünlem bak nasıl şaşırmış. Bak ünlem nasıl hayretler içinde, şaşkınlık içinde ellerini koymuş böyle. Bak ünlem. Göreceksin, birazdan göreceksin. Edat, kadın diyor ki, ay diyor ben çok yaşlandım artık, tek başıma kimseye faydam yok. Keşke yanıma başka sözcükler de gelse de ben de bir anlam kazansam, bu yaşlılık psikolojisinden artık çıksam. Emek hocam sen çok dramatize ettin. <laughs> Resmen bize tiyatro yaptın. Hadi gel artık konuyu anlat bize. Peki gel. Edat, az önceki yaşlı teyzemiz. Bak, edat kendi başına anlamı bulunmayan başka söz ya da söz öbekleriyle birlikte kullanılarak anlam kazanan sözcüklerdir. Farklı anlamda kullanılabilirler, cümlede belli anlam ilgileri kurmaya yararlar, cümleden çıkarıldıklarında cümlenin anlamı bozulur. Bunlar çok önemli. Ben senin öğretmeninim, sınıfa girdim, sen ayağa kalktın. Hiçbir şey demedim, elimle şöyle otur yaptım, sen oturdun. Müthiş bir sessizlik hakim, çıt çıkmıyor sınıfta. Ben sizin gözlerinizin içine bakıyorum, siz benim böyle gözlerimin içine bakıyorsunuz. Ben size kalkıp diyorum ki değil. Ya da ben size kalkıp diyorum ki yalnız. Ya da ben size kalkıp diyorum ki üzere. Ya da ben size kalkıp diyorum ki için. Sen böyle bakarsın bana dersin ki ya Emek hocam, yani estağfurullah hocaya öyle denmez ama ya sen kafayı mı yedin? Sen sınıfa girdin, hepimizi susturdun ve birdenbire kalktın dedin ki göre.
Ben ne anlarım bundan? Hiçbir şey anlamam. Neden? Çünkü edatların tek başına bir anlamı yok. Ama ben sana desem ki buraya geldiğinize göre ders dinlemeye hazırsınız demektir. Aferin size çocuklar. Bak buraya geldiğinize göre. Bak göre ne oldu? Bir anlam kazandı, bir amaç. Değil mi? İşte olay bu kadar basit dostum. Edatın tanımı budur. Edat tek başına hiçbir anlama sahip değildir. Cümle içerisinde diğer sözcüklerle beraber bir anlam kazanır. Cümleye çeşitli farklı anlamlar katar ve edat cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulur. Olay bu kadar basit dostum. Şimdi şuradaki edat örneklerini incele. İle, yalnız, ancak, gibi, mi, için, sanki, üzere, e göre, e kadar, e doğru, e karşın, bilmem ne bilmem ne. Bir sürü edat var. Hepsini ezberleyemezsin. Mantığını kavramak zorundasın. Şimdi gel sana edatlarla ilgili cümleleri göstereyim. Başladık gibi edatıyla. Şimdi bak gibi edatı. Cümleye benzerlik, eşitlik, tezlik, olasılık gibi anlamlar katar. Sen bunları ezberlemiyorsun. Cümleyi okuyorsun, hangi anlamı katmışsa onu işaretleyip geçeceksin. Yanakları nar gibi kızardı. Bak ne yapmış? Nar gibi. Bir benzetme anlamı katmış değil mi? O da benim gibi çok çalışkandır. Bak o da benim gibi çok çalışkansa bir eşitlik anlamı katmamış mı? Demek ki ikimiz de çalışkanız. Birimiz çalışkan, birimiz tembel değiliz. Sınavı kazanacak gibi, yani kazanma ihtimali yüksek bir olasılık. Olayı anladın. Geldim ile edatına. Biri bağlaç, diğeri edat olan iki çeşit ile vardır. Bir cümlede ilenin yerine v getirebiliyorsak bağlaç, getiremiyorsak edattır. Sen ile gördüğün zaman ileyi böyle bir karala, ile yerine v getir. Eğer ile yerine v gelebiliyorsa orada edat yok, bağlaç vardır. Ama ile yerine v gelemiyorsa orada bağlaç yok, edat vardır. Aklında bulunsun dostum. Bak, Kars'a tren ile gideceğiz. Ben buradaki ileyi karaladım. Kars'a tren ve gideceğiz. Oldu mu? Olmadı. Bak buradaki ile yerine V gelmedi. O zaman burada ne var? Edat var. Zaten bak birliktelik anlamı katmıyor mu? Kars'a tren ile gideceğiz. Yani bak tren ne? Tren bir araç, bir vasıtayla, bir vasıta birlikteliğiyle gideceğiz değil mi? Kardeşim ile ben size geliyoruz. Buradaki ileyi karala, yerine V getir. Kardeşim ve ben size geliyoruz. Aa öğretmenim oldu ya, burada ilenin yerine V geliyor. O zaman bu bağlaçtır dostum. Lütfen şunu avcuna yaz, arkadaşının alnına yaz. İçin edatına bakıyoruz. Cümleye amaç sonuç, neden sonuç, özgürlük gibi anlamlar katar. Mangal yakmak için ormana gittiler. Bak burada ormana gitmelerinin amacı ne? Mangal yakmak. O zaman bak ne oldu? Amaç anlamı kattı. Beslenme programına dikkat ettiği için kilo verdi. Yani ne yapmış? Diyet yapmış. E tamam bak burada benim sonucum ne? Kilo vermesi. E peki kilo vermesinin nedeni ne? Beslenme programına dikkat etmiş, diyet yapmış. Olay bu kadar basit. Bu yardımlar bizim evlatlarımız için. Yani bu bizim evlatlarımıza özgü, onlara göre, onlar için aslında değil mi? Harikasın. Geldim göreye.
Cümleye görelik, karşılaştırma, oranlama, uygunluk gibi anlamlar katar. Ders çalışmak için kafamıza göre bir yer arıyoruz. Burada kafamıza göre bir yer ne? Yani bizim için uygun bir yer değil mi? Harikasın. Onun yaşına göre ölçüleri küçüktür. Boyu biraz küçük kalmış. Yani orantı değil mi? Bak bir boy kilo endeksi, bir uzunluk kısalık orantısı değil mi? Elbiseyi giyeceğim ama mesela ben biraz hani kilolu olduğum için bol giyinmeyi seviyorum mesela. Bana orantılı olmuyor mesela değil mi? Öyle düşün. Geçmişten günümüze göre daha yaratıcı sanatçılar varmış. Bak geçmişteki sanatçılarla günümüzdeki sanatçıları ne yaptı? Göre edatıyla karşılaştırdı. Olay bu kadar basit dostum. Karşı. Genellikle yönelme anlamı katar. Göle karşı oturup çaylarımızı yudumladık. Bak göle karşı oturduk. Ona karşı güzel fikirlerim var. Bak yönelme. Harikasın. Kadar. Cümleye zaman, yönelme, ölçü, nitelik, eşitlik, karşıtlık, karşılaştırma gibi anlamlar katar. Sabaha kadar ders çalıştık. Burada sabaha kadar dediği bir zaman değil mi? Evet. O da senin kadar dürüst biri. Benim kadar dürüstse bana eşit değil mi? Evet. O da senin kadar çalışkan bir genç. Bak bu sefer de karşılaştırma. Senin kadar çalışkan. Bak ne yaptı? Karşılaştırdı ikisini ve eşit olduğumuza karar verdi. Bak bakış açına göre değişebiliyor. Görüyorsun değil mi? Rağmen var. Karşıtlık, aykırılık ilgisi kurar. Benim gelmeme rağmen gitmeyi tercih etmişti. Bak ben geliyorum, bu adam gidiyor. Ne yapmış? Bak bir karşıtlık, bir aykırılık var. Aferin sana. Doğru. Cümleye yer zaman bakımından yönelme ve yaklaşıklık anlamı katar. Şu tarafa doğru gidersek ömür boyu ayrılacağız gibi hissediyorum. Allah'ım ne kadar romantik bir cümle. Emek hocam sen içinde neler yaşıyorsun ya? Emek hocam sen çok mu duygusalsın? Sen beni boş ver. Sen git ders çalış. Akşama doğru eve vardık. Bak akşama doğru. Görüyorsun değil mi? Yani tam akşam olmamış. Akşam olmak üzereyken yani akşama yakın yaklaşıklık. Devam. Üzere, amaç, koşul gibi anlamlar katar. Dil öğrenmek üzere İngiltere'ye gideceğim. Burada bak üzerenin yerine amacıyla getir. Dil öğrenmek amacıyla İngiltere'ye gideceğim. Aa bak ne oldu? Bir amaç anlamı kattı. Kitabı haftaya geri vermek üzere alıyorum. Yani diyor ki eğer kitabı haftaya geri vermeyeceksem almam kardeşim. Ben en fazla bir haftada okur getiririm. Asla kimsenin kitabını dızlamam, kimsenin kitabını çalmam diyor yani değil mi? Bak burada da ne diyor? Bir koşul anlamı var. Getireceksen. Bak getirmek üzere. Bağlaç geldik bağlaçlara. Az önce o gençle yaşlı neneyi birbirine bağlayan dede değil mi? Bak bağlaç. Kendi başlarına anlamı bulunmayan sözleri, sözcük öbeklerini bazen de cümleleri birbirine bağlayan sözcüklerdir. Bak şu tanım çok önemli. Bazen sözleri, bazen sözcük öbeklerini, bazen de cümleleri birbirine bağlıyormuş. Tamam, cümleden çıkarıldıklarında cümlenin anlamı bozulmaz fakat daralabilir. Bazen anlamlı sözler de kendi anlamını yitirip bağlaç olarak kullanılabilir. Peki. Ve, veya, yahut, ile, ama, fakat sen videoyu durdur, bunların hepsini tek tek oku. Ben direkt örneklere geçiyorum.
Şimdi bak, son kez baktı ve yürüyüp gitti. Bak, bu benim bağlacım ama nasıl bağlaç? Öncelikle bak, son kez baktı ile yürüyüp gitti. V yerine ile getirdiğinde oluyor mu? Olmuyor. O zaman bak bu bir edat değil. Edat değilse ne olacak? Bağlaç. Ama ben bunu bilmediğini varsayıyorum. Bak, son kez baktı, yürüyüp gitti. Bak burada iki farklı cümle var. Son kez baktı bir cümledir. Yürüyüp gitti başka bir cümledir. Bak iki cümle şu ortadaki bağlaç olan V sayesinde tek bir cümle haline gelmiş. Bak görüyor musun? Bununla başlamış, noktayla bitmiş. Büyük harfle başlamış, noktayla bitmiş. Aslında iki cümle bir bağlaç sayesinde bağlanmış ve tek bir cümle haline gelmiş. İnanmıyor musun? Bak şuraya bak. İçmek isterim ama midem ağzımda şu an. Bak içmek isterim bir cümle, midem ağzımda şu an başka bir cümle. Bak ortadaki ama bağlacıyla ne olmuş? İki cümle tek bir cümle haline gelmiş. Yukarıdakiyle neredeyse birebir aynı. Peki bağlaçlar her zaman iki cümleyi mi birbirine bağlar? Hayır. Bazen sözcükleri bağlar. Bazen söz öbeklerini bağlar. Değil mi? Mesela bak sonuçlar emek yahut gizemde olmalı. Şimdi bak emek bir cümle değil, gizem bir cümle değil. Ama emek bir sözcük bir isim, gizem bir sözcük bir isim. Bak ne oldu? Emek yahut gizem ne oldu? İki sözcüğü birbirine bağladı. Gördün mü dostum? Devam ediyorum. Öğretmenliği ya da doktorluğu seçeceğim. Öğretmenlik bir meslek, bir sözcük. Doktorluk da bir meslek, bir sözcük. Bak öğretmenliği ya da doktorluğu gördün mü? İki sözcük arasında bağlantı kurdu, bağlaç oldu. Belki yarın, belki yarından da yakın. Bak görüyorsun belki bunlar tekrarlı bağlaç olmuş. Burada da bağlaç olan bir D var, ayrı yazdım. Görüyorsun. Gelsin de gidelim. Bak bağlaç olan D her zaman ayrı yazılır. Aklında bulunsun dostum. Ya sev ya terk et. Ne buraya gelir ne orada kalır. Bu hayat hem yıkar hem kalkındırır. İster inan ister inanma. Onur olsun Caner olsun iyi insanlardır. Gerek şiiri gerekse düz yazıyı çok severim. Bak burada tekrarlı bağlaçlar var. Bağlaç olmayan herhangi bir sözcük tekrarlı bir şekilde kullanıldığında tekrarlı bağlaca dönüşebilir. Görüyorsun değil mi? Çok kızmıştım. Meğer onunla alakası yokmuş. Çok kızmıştım bir cümle. Onunla alakası yokmuş. Başka bir cümle. Araya bağlaç geldi. İki cümleyi tek bir cümle haline getirdi. Olay tamamen bu dostum. Sen mantığını kavrayacaksın. Gel şimdi önemli notlara bakalım. Not 1. İle V anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Gelmesi ile gitmesi bir oldu. Gelmesi ve gitmesi bir oldu. Aa, burada ile yerine V geldi mi? Evet hocam geldi. O zaman buradaki ile aslında edat değil bir bağlaç. Emek ile Gizem sinemaya gittiler. Bak buradaki ile yerine V getirelim. Emek ve Gizem sinemaya gittiler. Oldu. O zaman ne olacak? Bağlaç.
Paletle tuvali alıp çizmeye başla. Ya hocam burada ile nerede? Bak paletle derken aslında palet ile. Bak oradaki i düşmüş, L birleşmiş, görüyor musun? Paletle derken aslında palet ile. E tamam, palet ve tuvali alıp çizmeye başla. E tamam oluyor. O zaman burada bir bağlaç var. Sana yok gibi gözükebilir. Hatta sana burada az önce ile bile gözükmüyordu. Paletle tuvali diye derken bak paletle, palet ile. Görüyorsun değil mi? Oradaki i düşmüş dostum. Bazen işte ile başındaki sesliyi kaybedip sözcükle birleşebiliyor. Bunu da aklında tut bakalım. İkinci not. İle araç, vasıta ya da birliktelik anlamı katarsa edat olur. Kars'a uçakla gideceğiz. Aslında uçak ile, değil mi? Bak uçak bir araç değil mi? Bir vasıta değil mi? Evet. Zaten vasıtanın diğer ismi de araçtır. Aklında bulunsun. Bir yerde sana vasıta derse muhtemelen araç demek istiyor. Pikniğe arkadaşlarla gittik. Aslında arkadaşlar ile. Burada da bir birliktelik yok mu? Var hocam. Sen olayı anladın. Ekmeği bıçakla kesin. Aslında bıçak ile, değil mi? Bak baştaki sesli düşmüş, oradaki la birleşmiş. Bak araç. Bıçakla. Bıçak bir araç değil mi? Bir vasıta değil mi? Evet. Elini bıçak ile kesti. Bak. Bazen ile baştaki sesliyi düşürüp L şeklinde birleşebiliyor. Bunu da fark etmeni istedim senin. Devam ediyorum. Yalnız sadece anlamında kullanılırsa edat olur. İçinde bir ölü bırakan yalnız sen değilsin. İçinde bir ölü bırakan sadece sen değilsin. Bak burada yalnız yerine sadece getir, oluyorsa edattır. Bu dağları yalnız o aşabilir. Bu dağları sadece o aşabilir. Bak görüyorsun değil mi? Edat. Devam ediyorum. Yalnız ama fakat anlamındaysa bağlaç olur. Bu elbise güzel ama çok pahalı. Bak burada edat değil. Burada bir bağlaç. Senin gibi herifleri hep görürüm. Yalnız pek ciddiye almam. Senin gibi herifleri hep görürüm fakat pek ciddiye almam. Görüyorsun demek ki burada edat değil bağlaçmış. Bağlaç olan D kelimeden ayrı olarak yazılır. Ya Allah aşkına bak. Ben artık uyuz oluyorum, ben artık gıcık oluyorum. Adam bağlaç olan D'yi D'yi birleşik yazıyor. Ya sen ile yazarken, ya sen V yazarken, için yazarken, çünkü yazarken, işte ne bileyim herhangi bir bağlacı kullanırken birleşik mi yazıyorsun? Hayır. E peki bu D'yi niye birleşik yazıyorsun kardeşim? E bu da bağlaç değil mi? Evet. E peki bu da işte iki cümleyi, iki söz öbeğini ya da iki sözcüğü birbirine bağlamayacak mı? Evet. E birleşik olursa bu nasıl bağlayacak? Ayrı olacak ki bağlasın değil mi yani? Bak biraz mantık, lütfen biraz aklınızı kullanın. Bağlaç olan D'yi her zaman ayrı yazın. Lütfen. Anlat da ne olduğunu anlayalım. Kazanacak da biz de göreceğiz. Maça emek de geldi. Yani bak demek ki emekten başkaları da gelmiş. Bana bir anlam katıyor.
Almam da almam diye yırtındı. Tamam. Peki hocam birleşik yazılan D hangisiydi? Hani ismin haleklerinde bir bulunma haleki vardı ya, evde, okulda, arabada, sinemada ve arabada 5 evde 15. Heh, bak o. Evde yemek vardı, dışarıda yemeyelim, bak evde. Nerede? Evde. Dışarıda. Nerede? Dışarıda. Trafikte kurallara uyardı. Bak burada ne olmuş? Sertleşme olmuş. D, T'ye dönüşmüş. Bak görüyorsun ama bağlaç olan D da asla sertleşmeye uyup da T, T'ye dönüşmez. Aklında bulunsun. Bağlaç olan D da hiçbir zaman T, T'ye dönüşmez. Bu ancak haleki olan D da dönüşebilir. Aklında bulunsun dostum. Geldim ünlem. Allah'ım ünlem. Bak çocuk nasıl böyle panik olmuş değil mi? Doğru. Demek ki bu çocuk duygularını çok gizleyemeyen, çok saklayamayan bir çocuk. Ünlem de zaten bana duygu belirtmez mi dostum? Evet. İşte bak kendi başına anlamı olmayan sevinç, korku, heyecan, kızma, şaşma, acı, ürperme gibi duygular içeren ya da bir seslenme, seslenme amacı güden sözcükler ne yapar? Ünlem. Ünlemdir bunlar. Bu sözcükler ünlemdir. Ah ben nasıl bir yanlışa düştüm? Pişmanlık. Ah ah yanıma neden gelmez yarın kokusu? Özlem. Öf ne iğrenç bir koku. İğrenme. Öf be kızım bu ne hal? Kızma. Vah vah yavrucak. Acıma. Eyvah ev yanacak. Korku. Oh be sonunda başardım. İnşallah bu cümleyi siz sınavı kazandığınızda benim yorumlarıma yazın. Ben de göreyim, mutlu olayım böyle. Fahriye Evcen gibi sol gözümden bir damla yaş aksın böyle. Tamam mı dostum, böyle böyle ağlayayım. Ey Türk gençliği. Bak ne yaptı? Seslenme. Burada zaten seslenme demedik mi? Evet. İlla bir duygu olmak zorunda değil. Bir nida, bir seslenme de olabilir. Bravo. Bak yine seslenme. Şşt, baksana lan buraya. Seslenme. Hey bastı bacak buraya gel. Seslenme. Tabii siz kimseye bastı bacak demeyin. Çok ayıp. Bazen insanların gururu incinebilir. Kimsenin dış görünüşüyle alakalı dalga geçmeyin dostlar. Çünkü biz nasıl göründüğümüzü kendimiz seçmiyoruz değil mi dostum? Bu senin başarabildiğin bir şey değil. Bu doğuştan gelen bir şey. Bu senin başardığın bir yetenek değil. Kendi yeteneklerinle övün. Doğa, Allah vergisi şeylerle övünme, yeteneklerinle övün. Evet. Tüh fırsat kaçtı. Pişmanlık. Fena değil. İşte görüyorsun dostum bunlar da ünlem. Beni dinlediğin için teşekkürler. Beğeni atarsan çok mutlu olurum. Bak buradaki kız gibi işte tek ayağımı havaya kaldırırım. Ellerimi böyle yapar mutlu olurum. Böyle böyle ponçik ponçik mutlu olurum. Ama buradaki kız gibi olurum, tamam mı? Ona göre beğeni at lütfen. Bir de abone ol. Ben de biraz emeklerimin karşılığını <laughs> alayım dostum. Hocam sen yine <laughs> yalvarmaya başladın. Hocam dilenme. Peki. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Sözcük türleri bitti. Lütfen gidip soru çöz. Benim için değerli olduğunu unutma. Ben gençleri çok seviyorum. Birazcık da artık yavaş yavaş yaşlandığım için daha böyle kendimi onlara yakın hissetmeye başladım. Sizleri çok seviyorum. Umarım başaracaksınız. Umarım çok başarılı olacaksınız. Her şey çok güzel olacak dostum. Kendine dikkat et. Kendine cici bak. Görüşürüz. Bay bay.